Oo, fay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu, sanılmaya martaval. Efendim ben Deniz Hacivat, beni tanıyorsunuz Hacı Cavcav. Ta uzaklardan Bursa'dan sizin için geldik burada oyunlarımızı sergilemeye. Siz gülün, eğlenin, bizler mutlu olalım. Ah, bol bol kahkahanızda içimiz huzur dolsun efendim. Evet çocuklar, dünyalar tatlısı çocuklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Her oyunumuzda bizlere destek verdiniz, bizler sizlerle mutlu olduk. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendikçe bizler çok mutlu oluyoruz. Siz bizi mutlu ettiğiniz için biz de yeni oyunlarla hep yanınıza geliyoruz. Efendim, bugün çok önemli bir gün. Bugün çok hayırlı bir gün. Karagöz'e güzel haberlerim var. Karagöz gelince onunla birlikte çok mu çok eğleneceğiz. Evet çocuklar, aklıma bir fikir geldi. Karagöz'le onu paylaşacağım ama Karagöz'ü önce buraya bir çağıralım bakalım. Karagöz'ü çağırıyorum efendim. Hoplayalım mı, zıplayalım mı, Karagöz'ün evini taşlayalım mı? Hoplayalım mı, zıplayalım mı, Karagöz'ün evini taşlayalım mı?
Ha, ne bağırıyorsunuz be Allah Allah?
Yahu kimse bağırmıyor, ben bağırıyorum. Karagöz'üm aşağıya gel.
Kim benim evimi taşlıyor be?
Karagöz'üm bak ben geldim.
Ne? Merkebe mi bindin?
Karagöz'üm bak ben geldim.
Ne? Merkebe mi bindin? Hop geldim. Hani merkep?
Yahu ben geldim diyorum ben.
Hı, sen geldiysen bana ne?
Yahu Karagöz'üm, en yakın arkadaşın geldi.
E, arka diş mi? Ne dişim ağrımıyor benim Allah Allah.
Yahu Karagöz'üm arkadaş diyorum, arkadaş.
He, anladım arkadaş. Ne var be? Ne bağırıyorsun Allah Allah?
Sana haberim var, haberim.
Bana bak. Benim şu anda çok acil bir durumum var. Bizim başımız belada.
Ah Karagöz'üm hayırdır, ne oldu?
Evde var ya evde.
Ee, ne?
Hayalet var. Hayalet var.
Ya Karagöz'üm öyle şey mi olur? Hayalet diye bir şey yoktur.
Vallahi var billahi var.
Ya Karagöz'üm öyle şey mi olur? Hayırdır Karagöz'üm, ne oldu?
Elim ayağım titriyor vallahi.
Karagöz'üm anlat da biz de aydınlanalım.
Evet sen de şöyle armutlan.
Ya aydınlanalım diyorum, anlat da merak ettik. Hayırdır, ne oldu?
Yahu bizim evde devamlı böyle garip garip olaylar oluyor.
Ya ne oldu bir anlat bakayım.
Evde çok garip sesler var.
Yahu evde ses olur. Kedidir o, kedi kedi.
He, kedi mi? Ne kedisi be Allah Allah.
Yahu faredir fare.
Ne faresi be Allah Allah. Garip garip sesler var diyorum. Galiba bizim buzdolabına Sanırım buzdolabı hayaleti saklanmış.
E e Evet. Ney? <laughs> Buzdolabı hayaleti mi? Ya buzdolabı hayaleti diye bir şey olur mu be adam, Allah Allah.
Vallahi da var, billahi da var.
Ya Karagöz'ün buzdolabı hayaleti diye bir şey olur mu?
Vallahi var ya, ben biliyorum. Devamlı evde ses çıkartıyor. Arada ben bakıyorum şöyle buzdolabının ışığı yanıyor, ondan sonra kapanıyor.
Ya Karagöz'üm Allah Allah öyle şey mi olur? Aa.
Ben çok korkuyorum. Geceleri garip garip sesler geliyor. Sonra birileri gizli gizli yemeğimizi yiyor. Kesin hayalettir o.
Ya Allah Allah çocuklar hayalet diye bir şey olur mu be? Allah Allah.
Ya bana bak, ben çok korkuyorum.
Ya korkma korkma, biz bu işi hallederiz.
Nasıl hallederiz?
Gece şöyle gizli gizli nöbet tutarız. Bakalım kim giriyor eve anlarız.
Yok, yok ben kimseyi görmek istemem. Hele onu görürsem çok kötü olurum. Elim ayağım titrer, sonra bayılırım.
Ya Karagöz'üm öyle şey mi olur? Birlikte oluruz, güçlü oluruz. Bakalım kim girmiş, kim girmemiş. Allah Allah.
Ya çok merak ettim. Acaba nasıl oluyor ya?
Bak Karagöz'üm biz seninle bir plan yapalım.
Yapalım.
Şimdi sen bu kadar korkuyorsan benim sana yardımcı olmam lazım.
Evet, senin bana halaycı olman lazım.
Ya yardımcı yardımcı.
Evet, zurnacı.
Ya zurnacı değil be, yardımcı, Allah Allah.
He tamam, doğru doğru.
Bak şimdi. Şimdi biz uyuyormuş gibi yapacağız.
Evet.
Ondan sonra gece yarısı olunca bakalım kim giriyor buzdolabına.
Hayalet.
Ya ne hayaleti be? Hayalet yok diyorum, Allah Allah. Buzdolabı hayaleti diye bir şey mi olur?
Ya var, anlamıyorsun.
Ya Karagöz'üm sen geceleri kapını kapatmıyor musun?
Yo.
Ya kapını kapatmazsan eve giren çıkanı nereden bileceksin?
E, ne yapayım ya? Ben mahalleme güveniyorum. E, kim girerse girsin.
Ya öyle şey mi olur be adam, Allah Allah. Ondan sonra hayalet geldi diyorsun.
He doğru.
Ya önce kapını kitle be adam. Kapını kilitleyeceksin. Güvenliğini ele alacaksın. Ondan sonra kendini böyle rahat rahat hissedesin.
He doğru.
Ee, o zaman şimdi akşam olsun da bakalım kim giriyormuş eve. Merak ettim, hayalet kimmiş?
Ha ben de merak ettim.
Hadi bakalım akşam görüşmek üzere.
Tamam.
Haydi gidiyoruz.
Nereye?
Ya eve gitsene. Akşam olsun da oyunumuz devam etsin.
He tamam tamam.
Haydi bakalım git.
Tamam gidiyorum. Hop gitti.
Bindim Halep'e. Bindim Halep'e. Nyam nyam nyam. Karagöz amcanın evine evine. Karagöz amcanın evine evine. Gireyim de gireyim. Bol bol yemek yiyeyim. Karagöz amcanın evinde bol bol yemek yiyeyim. Karagöz amcanın evinde bol bol yemek yiyelim. Bol bol yemek yiyelim. <laughs> Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi? Karagöz amcanın haberi yok. Her akşam eve gidiyorum, buzdolabını açıyorum, orada ne yemek varsa yiyorum. <laughs> E dayanamıyorum arkadaşım. O kadar güzel yemekler var ki. Yenge de çok güzel yemekler yapıyor, hepsini yiyorum. <laughs> Ee, şimdi de bu akşam olduğuna göre ben şimdi giderim. Ondan sonra güzelce yerim. Karagöz amcanın evine gideyim be gideyim. Gideyim be gideyim. Karagöz amcanın evine gideyim be gideyim. Karagöz! Karagöz!
He, ne oldu? Ne oldu?
Karagöz gel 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 gel.
Geldim.
Gördün mü gördün mü?
Görmedim görmedim. Hayalet mi geldi?
Yahu senin hayalet buzdolabına saklanan Bebe Ruhi'ymiş.
He?
Buzdolabına saklanan Bebe Ruhi'ymiş. Yahu buzdolabına saklanan diyorum. Buzdolabından gizli gizli yemek yiyen Bebe Ruhi'ymiş.
Ana! Bana bak, adam gizli gizli gelip benim yemeklerimi mi yiyormuş?
Ya korkmana gerek yok. Çocukcağız aç kalmış, o yüzden geliyormuş.
Ana! Dur ona ben bir ders vereyim. Şuraya bir saklanayım.
Heh, hadi bakalım. Bana bak, çok kızma tamam mı? Hanım bekliyor, korkmuş. Sen çocukla güzel güzel konuş. Ondan sonra ona kız ama çok da böyle üzme, olur mu?
Tamam tamam.
Ne de olsa aç kaldığı için geliyormuş.
Doğru doğru ama bir ders vermem lazım. Gizli gizli birinin evine, gizli gizli birinin eşyaları ellenmez diye.
Aynen doğru. Gizli gizli kimsenin evine girilmez. Hadi ben gideyim de hem de oyunu sen bitir.
Tamam, şimdi Bebe Ruhi gelsin bakalım, ben ona bir kızayım.
Haydi bakalım gelsin, ne yapacak acaba? Hop. Aman da Karagöz amcanın ne güzel yemekleri, ne güzel yemekleri. Aman o ne?
Ben hayaletim.
Ana! Elim ayağım titredi, hayaletmiş, eyvah!
Ben hayaletim. Bundan sonra kimsenin evine girmeyeceksin, tamam mı?
Aman tamam! Ay, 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 nasıl olur ya? Hayalet diye bir şey yoktur.
Ben hayaletim.
Eyvah! Tamam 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 tamam, girmeyeceğim, ben gidiyorum.
Oo!
Tamam gelme, gelme, gidiyorum. Ay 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 ay.
<laughs> Nasıl kandırdım çocuklar? Ne kadar da akıllı bir adamım değil mi? Ya bundan sonra gizli gizli bizim eve gelip kesinlikle evdeki eşyalara dokunamayacak. Çocuklar sizler de arkadaşlarınızın eşyalarını gizli gizli sakın ellemeyin, tamam mı? Ama ne korktu Bebe Ruhi. Bebe Ruhi ne korktu. Sanki hayalet varmış gibi. <laughs> Kim o? Anam! O ne be? Ben hayaletim. Anam! Anam anam anam! Hayalet mi? Anam!
<laughs> Çocuklar gördünüz mü? Ben de Karagöz'ü kandırdım yahu. Ah çocuklar ah. Ben bu Karagöz olmasa ne yaparım? Çok eğleniyorum yahu. Neyse ben ona yarın anlatırım. Ona gerçeği söylerim. Nasıl akıllanır artık. <laughs> Neyse çocuklar. Ah bol bol güldüğümüze göre şimdi ne diyoruz? Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım, hoşça kalın.